Selamlar. Bu videoda R C uçağımızı yaparken de kullanacak olduğumuz kablosuz haberleşme modülü olan N R F yirmi dört L sıfır bir modülü inceleyeceğiz. Video konumuza geçmeden önce, önceki videomuzu izlemeyen, ilk defa bu videoyla karşılaşanlar için kanal hakkında kısa bir bilgi vereyim. Bu kanalda Arduino kullanarak sıfırdan baştan aşağı bir R C uçak yapacağız. Daha sonrasında bu uçağımıza otomatik uçuş kontrol sistemi ve G P S üzerinden görev tanımlama gibi özellikler eklemeye çalışacağız. Siz de bu konuda bilgi ve deneyim sahibi kazanmak istiyorsanız kanalı takip edebilirsiniz. Video konumuz olan N R F yirmi dört L sıfır bir modüllere gelecek olursak, iki nokta dört gigahertz frekansında haberleşme sağlayan iki farklı çeşidi olan modüller bunlar. Piyasada kablosuz haberleşme için bulabileceğiniz en ucuz modüller olabilir bunlar aslında. Şu görmüş olduğunuz küçük olan sanırım altı lira civarında bir fiyata sahip. Diğer büyük olan yanında gelen anteniyle birlikte yirmi yirmi bir lira arasında bir fiyata sahipti. Şöyle ikisini de size yakından gösterecek olursam, iki kart arasında ilk dikkat çeken boyut farkı ve buna sebep olan anten yapıları aslında. Küçük olan da kartın üstünde dahili bir anteni var. Şu görmüş olduğunuz zikzaklı yapı aslında bu kartın anteni oluyor. Buradaki anten ise harici olarak bir S M I konnektör ile bağlanan tipte oluşturulmuş. Ayrıca şöyle kıyaslayacak olursak, şu küçük olan modülün aynısı büyük olan modülün içinde de bulunuyor. Aşağıdaki yapı bu modülün birebir aynısı aslında. Buradan çıkan sinyali güçlendirmek için üstlerinde bir amplifikatör devresi kurulmuş. Daha sonrasında da harici anten takılabilmesi için bir S M I konnektör bağlanmış. Boyutu bunlar yükseltiyor. Yanında gelen anten bu. Daha kaliteli bir anten de takılabilir. Açısı ayarlanabilir bir anten bu. Harici, hatta yönlü anten takarak çok uzun mesafelere iletişim sağlanabilir. Mesafe demişken her iki modülün de mesafesinden bahsetmedim. Küçük olan modül açık alanda yüz metreye kadar iletişim sağlayabildiğini iddia ediyor. Kapalı alanda bu mesafe on beş yirmi metrelere kadar düşecektir duvarlar dolayısıyla. Büyük olan modülümüz ise açık alanda bir kilometre, kapalı alanda da yüz iki yüz metre arasında bir haberleşme mesafesi vaat ediyor bize. Bunların hepsini aynı zamanda test ediyor olacağız. Bu videoda bu modüllerin kullanımını basit bir uygulama ile anlatmak istiyorum. Bir buton ile uzaktan led yakma projesi gerçekleştireceğiz. Bir Arduino'muzda buton bağlı olacak. Diğer Arduino'muzda da bir led bağlı olacak. Butona bastığımızda Arduino'lar haberleşerek led yakma ve ledi söndürme sinyali göndermiş olacak. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi devremizi çizmekle devam edelim. Burada ben iki devreyi de hazırladım. Şu N R F modüllerimiz, bu modüllerin bağlantısı hem alıcıda hem vericide birebir aynı. Onları hiç değiştirmeyeceğiz. Sadece birine buton, birine led bağladık. Burada butonumuzu yedinci pine bağladık. Ledimizi de alıcı kısmında ikinci pine bağladık.
Şimdi bundan sonra kod kısmımızı incelemeye geçelim isterseniz. Alıcı ve verici kodlarımızı burada iki pencere olarak açtım. N R F yirmi dört L sıfır bir S P I protokolü ile çalıştığı için S P I kütüphanemizi öncelikle programımıza burada dahil ettik. Bu sonradan indirmeniz gereken bir kütüphane değil. Arduino'nun içinde zaten hazır olarak geliyor. Direkt buradaki kodu yazarak dahil etmiş oluyorsunuz. Bu modüllerin çalışabilmesi için iki tane kütüphaneye ihtiyacımız var. Bu kütüphanelerin linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan siz de indirip kullanabilirsiniz. Bundan sonra mesaj bilgisini taşıyacak olan bir paketlik bir değişken oluşturduk. Integer veri tipinde oluşturduk bunu. Daha sonrasında modülümüze bir isim verdik. Aynı zamanda C E ve C S pinlerinin hangi Arduino'nun hangi pinlerine bağlı olduğunu burada belirttik. C E dokuza, C S N pini de onuncu Arduino'nun pinine bağlı. Herhangi bir başka pine de bağlayabilirsiniz. Buradaki kısmı değiştirerek sorunsuz bir şekilde kullanacaksınızdır. Daha sonra burada iletişim kanal kimliğimizi belirlemek için kanal isminde bir değişken oluşturmuşum ve bunun içine yüz on bir verisini kaydetmişim. Verici modülümüz yayın yaparken burada içine kaydetmiş olduğum yüz on bir bilgisiyle birlikte yayın yapacak ve alıcı vermiş olduğumuz kimlikle aynı kimlikli bir bilgi geldi mi diye bunu kontrol ederek işlemi alacak. Bu bize şu esnekliği sağlıyor, farklı kimlikler verebilmek. Aynı ortamda birden fazla grup cihaz çalışacaksa biz farklı kimlikler vererek grup cihazlara aynı ortamda sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlayabiliriz. Bir gruba yüz on bir, diğer gruba yüz on iki gibi kimlikler vererek farklı kanallarda birbirlerine sinyalleri karışmadan çalıştırabiliriz. Burada butonumuzu yedinci dijital pine bağladığımı belirtmişim. Void Setup kısmında R F modülümü verici olarak etiketlemiş olduğum modülümü başlattım. Daha sonrasında verici nokta openWriting pipe yazarak bu modülün yazma işlemini, yani gönderici olduğunu belirttim ve kanal kimliğini kullanarak bu kimlikle yayın yapmasını söyledim. Void loop kısmında da bir if döngüsüyle butona basılıp basılmadığını kontrol edip eğer butona basılırsa mesaj değişkeninin içine elli sayısını atadım. Buraya atadığımız sayı fark etmiyor. Alıcı kısmında da bu sayının gelip gelmediğini kontrol ederek L E D'i yakacağız. Daha sonrasında gönderme işlemini burada görmüş olduğunuz komut ile yaptım. Verici write parantez içinde de göndermek istediğimiz değişkenin adını ve size of mesaj olarak bir parametre daha eklemişiz. Bu size of vericinin kaç paketten oluşursa oluşsun tüm paketlerini göndermesi için kullanılıyor. Buraya Bir yazarsam sadece bir paket, iki yazarsam sadece ilk iki paketini gönderecektir. Ama size of message yazarsam kaç paket olursa olsun hepsini göndereseye kadar bu işlemi gerçekleştirecek. Verici kodumuz bu kadar. Aslında çok kısa bir kodumuz var. Alıcı kısmına geçtiğimizde gene kütüphanelerimizi ekledik. Aynı isimde bir değişken oluşturduk. Bu sefer alıcı ismini programımızda tanıttık. Gene kanal kimliğini görmüş olduğunuz gibi aynı kimlikte olması için burada da yüz on bir olarak kanal isimli değişken içine tanıtmışız. L E D'i ikinci pine bağlamış olduğumu burada belirtiyorum. Void setup kısmında gene alıcımın, e, modülümü başlatıyorum. Daha sonrasında alıcı open reading pipe diyerek bu sefer bu modülün dinleyici olduğunu, yani alıcı olduğunu belirtiyorum. Burada da kanal, e, isimli kimliği kontrol ederek işlemleri yapmasını istiyorum. Sonrasında alıcı nokta start listening diyerek dinleme işlemine artık başlayabileceğini belirtmiş oldum. Pin mode ile L E D'in çıkış olduğunu belirterek loop kısmına geçtik. Burada seri haberleşme yolundan bir veri geldi mi diye if ile kontrolünü sağlıyorum. Eğer bir seri yolla, yani alıcımız bir, e, bilgi aldıysa burada done isimli bir boolean veri tipinde değişkene false, yani sıfır bilgisini kaydediyorum. Ve bu bilgi doğru olasıya kadar, yani true olasıya kadar, yani gelmiş olan tüm verileri çekeseye kadar buradaki seri portun, e, buffer'ından bir while döngüsünün içinde tüm bilgileri işleyecek şekilde bir, e, döngü oluşturuyorum. Burada alıcı read komutuyla gelen bilgileri mesaj isimli değişkenimin içine gene kaç paket olarak geldiyse kaydediyorum. Daha sonrasında bunun sıfırıncı paketinin içindeki değerin elli olup olmadığını sorguluyorum bir if komutuyla. Eğer içinde elli değeri varsa verici kodumuzdan da biliyoruz ki butona basılmış anlamına geliyordu ve butona bastığımızda bu if döngüsünün içerisinde digital write ile ledimizi yakacak olan kodumuzu yazıyoruz. Eğer içinde elli değeri yoksa butona basılmamış anlamına gelir ve ledimizi söndürecek olan kodu da buraya eklemiş olu-, oluyoruz. Alıcı kodumuz da bu kadar. Aslında bakarsanız ayarlamaları yaptıktan sonra çok kısa bir, e, kod yazmanız gerekiyor. Şimdi hemen bunu Arduino'muza atalım ve nasıl çalışıyor beraber test edelim. Her iki yazılımımızı da yüklüyorum şu anda. Bu arada onlar yazılımı yüklerken şöyle bir problem yaşanıyor N R F yirmi dört L sıfır birlerde. Programınızı yüklüyorsunuz ama bazen veri iletimi sağlıyor, bazen sağlamıyor şeklinde problemler yaşanıyor. Bunun sebebi birincisi Onu devre şemasına çizmeyi unuttum aslında. Belki şu an buraya eklemiş olurum bu yeni şemayı. Ee, N R F yirmi dört L sıfır birin artı ve eksi bacağına giden iki ucun arasına on mikrofaradlık bir kondansatör bağlamanız gerekiyor. Ben şöyle devre üzerinden size göstermeye çalışayım. Şurada bir tane on mikrofaradlık kondansatör bağladım. Artı ve eksi uçlarının, N R F'nin besleme uçlarının arasında duruyor. Bir diğeri ise N R F yirmi dört L sıfır birin beslemesini Arduino'dan aldığımızda gene sorun yaşayabiliyoruz. Arduino'nun besleme çıkışı maksimum akımı modülün transmit işlemi yaparken, yani veri gönderirken çekmiş olduğu akımı karşılamayabiliyor. Bu yüzden en azından verici olarak çalışacak N R F'ye harici bir kaynaktan beslemesini sağlamamız gerekiyor üç nokta üç volt olarak. Ben de burada harici güç kaynağımı üç nokta üç volta ayarladım ve artı eksisine dikkat ederek bu bağlantımı yapıyorum. Şu an yeşil boardumun üstünde bir tane buton ve Arduino'nun üstünde de bir tane ledimiz bağlı. Butonumuza basıp alıcı Arduino'muzdaki ledin yanıp yanmadığını kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi buton ile kablosuz olarak led kontrolü projesini tamamlamış olduk. Bu projenin amacı bu modüllerin nasıl kullanıldığını, ayarlarının nasıl yapıldığını göstermekti. Bundan sonraki videoda N R F yirmi dört L sıfır bir kullanarak kendi R C uçağımızın alıcı ve verici kumanda sistemini tasarlamaya başlamış olacağız. Joystick ile servo motorların ve fırçasız motorumuzun kontrolüyle devam edeceğiz. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Söylediğim gibi tüm kaynak kodlar ve kütüphaneyi indirebileceğiniz linkler videonun açıklamalar kısmında bulunacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmazsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Sonraki videolarda, yeni projelerde görüşmek üzere.